İzmir, Menderes, Değirmendere'de beş bin üç yüz otuz metrekare tek tapu, kadastral yola cephe, Değirmendere köy merkezine iki kilometre mesafede, elektrik hemen dibinde, su alınabilir vaziyette, ana yola yakın olması, Değirmendere merkeze yakın olması, Değirmendere'nin Menderes'e on iki kilometre, denize on sekiz on dokuz kilometre yakın olması çok büyük bir avantaj. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Güzel bir arazi, yemyeşil tepsi gibi dümdüz çimlerle kaplı şu an görüyorsunuz. Arka tarafta çok güzel bir çam ağacımız var. Komple telle çevrili. Kesinlikle tavsiye ettiğimiz bu araziyi yorumlarda fiyatlarını görebilirsiniz. Bizi izleyen her zaman çok kazanır efendim. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler dileklerimizle efen, esen kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.